Ben de Amerika'ya gitmeyi düşünüyordum üniversite için.
Hı hı.
Ve hani biraz araştırmaya başlayınca şeyin farkına vardım. Toronto'ya gelmek veya genel olarak Kanada'ya gelmek, bu hani Vancouver için de böyle geçerli.
Hı hı.
Çok daha avantajlı senin için.
Evet.
Özellikle buraya gelmek istiyorsan.
Evet.
Yani çoğu insan Türkiye'den dışarıya göç ediyor.
Hı hı.
Bunun bir sürü sebebi var. İşte onları da konuşabiliriz. Ve hani bu göçü işte Amerika'ya üniversite okumaya giderek yapmaya çalışmak aslında doğru bir hamle değil. Ve ben onu çok erken fark ettim.
Bence de.
Şanslıydım bu konuda. Şu anda da görüyoruz zaten örneklerini. Çünkü Amerikan sisteminde şöyle bir şey var. Siz uluslararası bir öğrenciyseniz gidiyorsunuz oraya ve 4 senenin sonunda bir ufak çalışma izni veriyorlar bildiğim kadarıyla ve o da hani işi bulabilirsen.
Bir sene diye biliyorum ben. Bir sene içerisinde iş bulabilirsen.
Evet, bir sene içinde iş bulma iznin var. Ve hani işi bulamazsan ülkene geri dönmen gerekiyor. Çünkü orada yaşama hakkın yok.
Evet.
Kanada'da çok daha farklı. Kanada'da 4 yıl okuyorsun ve 4 yılın sonunda 3 yıllık bir çalışma izni veriyorlar.
Evet. Aslında aynı PR için 3 sene burada kalman gerekiyor vatandaş olmak için. Aslında aynı onun dönemi. Ve bu dediğin şeyi aslında ben de buraya lisede gelmem sayesinde fark ettim. Amerika hani hepimizin aslında hayali şeydi, hani Amerika'da, hani burada olanların en azından konuştuğum hepsi işte Amerika'da üniversiteyi okuyayım. Ki hani çok iyi anlıyorum. İşte Amerika'nın kendine çeken şeyleri var.
Evet.
Bir bütün filmlerde görünen şeyler var işte partiler ne bileyim inanılmaz bir hayat çok lüks falan. Ama Kanada'ya geldikten sonra avantajlarını gerçekten ben de gördüm. Bir kere fiyatlarda inanılmaz bir değişim var. Şey olsam bile, international olsam bile.
Hı hı.
Fiyatlarda bir fark var. Sonrasında dediğin gibi burada kalıp buranın vatandaşı olmak çok daha kolay Amerika'ya göre.
Evet.
Ve onun yanı sıra bence sosyal bir devletin içerisinde bulunmak ve okumak da çok fayda sağlıyor. Hani hayata bakış açında.
Farklı bir tecrübe.
Evet,
Evet. Demin PR'dan bahsettin. PR Permanent Residency. Yani burada kalıcı bir vatandaş oluyorsun aslında.
evet,
Nasıl biz Türkiye'de Türk vatandaşıysak aynen burada Kanada vatandaşı oluyorsun. Tek farkı oy kullanamıyorsun ve pasaportun yok.
evet. Aslında vatandaşlığın ilk adımı yani PR.
Evet, bu bahsettiğimiz 3 yıllık çalışma iznini alıyorsun ve o 3 yılın bir yılı boyunca Kanada'da çalışırsan Permanent residency, yani kalıcı oturma iznini alma hakkına sahip oluyorsun.
Aynen.
Yani bayağı kolay bir sistem aslında Amerika ile kıyasladığımız zaman.
Evet.
I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My